Merhaba. Bu devasa bir pizza. Malzemesi de bol bol. Deni tadına bakacak. Kızlar da isterse nasıl paylaşacaklar? Hey, kesin şunu. Döndürmeyin artık. Durun. Bakın artık herkesin bir dilimi var. Bir dakika. Wow! Hayley hepsinden büyük pay aldı. Şanslı kız. Neyin kapışmasını yapacağız? Küçük, orta, büyük. Amine bir anda kayboldu. Çocuklar, Amine gitti mi? Deni! Hey, bekle, hayır! Sizi düzenbazlar sizi. Üç tabak, üç hamburger, hepsi farklı boyutlarda. Şu ufaklığa bakın. Oo, küçücük. O bebeği bir ısırıkta temizleyebilirsin. Ya da tadını çıkarmak istiyorsan iki ya da üç. İşi bitmek üzere. Ve gerçekten çok iyiydi. Keşke daha fazla olsaydı ha? Sırada kim var? Hayley. Orta boy bir hamburgeri var. Fena değil. Onu doyuracak kadar büyük. Ama hiçbir şey Deni'nin tepsisi kadar büyük değildir. Ama daha sonra bunu anlatacağız. Aa, çok mu acıktın? Gerçekten çabucak bitirdin. O tabağı nasıl temizleyeceğini de biliyor. Ah, çılgın hamburger yığını. Bayan Hayley'nin dikkatini çekeceği kesin. Lütfen, lütfen. Deni ikisini de paylaşmıyor. Operasyon bir sandviç çal. Başlat. Ve Deni'nin başını döndür. Wow! Deni bir yolculukta. Ve şimdi peki sırada ne olduğunu biliyorsunuz. Güzel düşünce hanımlar. Afiyet olsun. Nom nom. Cömert bağışınız için teşekkürler Biden. Ben olsam kızlara güvenmezdim dostum. Bir tane daha kaldı. Den için mi? Den için. Sen dönme dolaptayken Amine ve Hayley burgerlerin neslini tüketti. Ama bak sonuncusu senin. Rica ederim. Ah yok artık. Bu nedir? Tek bir patates mi? Aa, şaka mı bu? Olsun, hala lezzetli. Sonraki orta boy. Yani kötü değil. Biraz da ketçap. Orta boy patatesin tadını çıkar. Bu çok iyi ama çok hızlı bitiyor. Yavaşla Hayley. Aman tanrım. Hepsi bitti. Amina. Çok garip. Hiçbir şey yok. Vay canına. İşte bu. Bu başka bir şey. Amina'yı bile göremiyoruz. Merak ediyorum o patateslerden bir tane yapmak için kaç tane patates kullanıldı? O sosa bile batırılmıyor. Bir öğütücü. O patatesleri atalım bakalım. Ne olacak? Dön dön dön. Neredeyse bitti. Yapmanız gereken tek şey mükemmel görünüyorlar.
Bu ikisi şaşkın. Sadece bir patatesten Amina bir yemek yarattı. Şimdi daldırma ve yemek zamanı. Tabii ki. Nefis. Çok nefis. Bu fikri takdir etmeliyim. Aferin sana. Üç tepsi. Hayley, aç bakalım. Şimdi bu şimdiye kadar gördüğüm en küçük loli. Aman tanrım. Bir sürü loli. Vay canına. Bu ne? Bakın, çok büyük. Gerçekten devasa. İnanılmaz. Amina, bu kötü çocuğu denemek zorundasın. Nefis çilek aroması. Devam et Amina. Ah, mükemmel. Bu beş yıldızlı bir lezzet. Deni'nin bir fikri var. Nutella mucizesi ve kıtır şekerler. Şu lolileri batırın. Harika. Deni mutluluktan havalara uçtu. Hayley, zamanı geldi. Şimdi biraz kıtır şeker. Renkler çok canlı. Müthiş, müthiş, müthiş. Bu harika bir fikir. Bu minik ikramları renklendirmenin en iyi yolu. Amina, şuna bir bak. Canavar Loli'nin oraya sığmasına imkan yok. Ama deneyebilirsin. İhtimal yok. Ah! Düşün. Buldum. Vah! Amina büyük olandan bir demet minik loli yaratıyor. Mükemmel takas. Şimdi Nutella'nın dibine daldırabilir. Çok zevkli. Kıtır şekerli loliler. Bu zamana kadar böyle bir şey niye aklımıza gelmedi ki? Nutella'yı bitirecek. Bu harika görünüyor. Bekle. Aa, Amina'nın lolileri ağzına sıkıştı. Çek hadi. Aa! Aa, dişçi lazım mı? Aa, evet kesinlikle. Şaka şaka. Yüzlerinizdeki ifadeyi görmeliydiniz. Güzeldi. Ah seni düzenbaz. Devasa Oreo'lar. Ah harika. Bu bir patlama olacak. Amina'nın minik minik kurabiyelerine bakın. Zavallı kız. Kahretsin. Deni'ye oldukça iyi bir boyut geldi. Mm-mm. Limonlu kurabiye. Bu ilginç. Bu bebeklerin tadına bakmak için can atıyorum. Devam et dostum. Limonlu güzel olmaz mı ya? Ah evet işte bu. Sırada kim var? Hayley. Kurabiyenin üstüne kurabiye dökülüyor. Bu harika. Hmm. Bu kız için eğlence hiç bitmez. Onları ye bakalım. Hmm. Ancak bu kurabiyelerin yenişini biliyorsun. Böl ve hmm, çok iyi.
Bak, çifte doldurulmuş farklı kremalar. Çok lezzetli. Güzel fikir Hales. Onu biraz değiştirmek her zaman güzeldir. Amina böyle nefis bir zamanın hayalini kuruyor. Aa, peki, yemek için küçük Oreo'lar. Sadece bir tane mi? Aa! Amina sallıyor, sallıyor. Ah! Buton mu? Ve basıyor. Süper boy. Peki, bir daha yapacak. Hadi tekrar. Ve boyutu iki katına çıkıyor yine. Hmm, fikrinin tadını çıkar. Sen kazandın. Ve siz ikiniz kime güldüğünüze dikkat edin. Ne yediğinize dikkat edin. Afiyet olsun. Makarna yemeği yemek isteyen? Bu kadar da olmaz ama. Ah zavallı Hayley. Bu kelimenin tam anlamıyla bir tel makarna. Evet, lezzetli yemeğinin her saniyesinin tadını çıkarmayı planlıyor. O minik çubuklarla her şey büyük bir yemek olabilir. Keşke dayanabilseydi. Bilirsiniz, bir makarnadan fazlası sayılır. Deni'nin sırası. Devam et ahbap. Muhteşem görünüyor. Yemeğin tadını çıkar Dan. Mm, mm, mm. Bekle, şuna bir bak. Deniz son eriştesini yiyor ve bir şeyler planlıyor. Dikkatli bir hassasiyetle olağanüstü olanı yapar. Bakın ve bakın, makarna düğümü. İnanılmaz Deni. Bu çok güzel. Şimdi Amina. Dev yemek çubukları baby. Hadi yiyelim. Hmm, kızımız için bir rüya gibi. Bu bayağı büyük bir porsiyon. Hepsini yiyebilir mi? Amina, orada iyi misin? Bingo! Hayley minik yemek çubuklarıyla makarnayı alıyor. Şimdi çubukları ikinciye daldırıyor. Biz konuşurken makarnası birileri tarafından yeniyor. Şu çılgınlığa bakın. Ve bayanlar ve baylar, makarna ışırma operasyonu aynen böyle olur. Sen kaşındın. Ver onu bana. Deni'nin başı döndü. Çok çekişmeli. Aa! Deni, bekle. Evet, bunun olmasından korktum. Güzeldi Den. Üç makaron. Müthiş müthiş. Büyük bir jest. Ve iki küçük ve süper küçük. Bu süreli bir yarışma. Tatlınızı olabildiğince çabuk yiyin. Kolay. O kadar çabuk karar verme. Hayley ona bir oyun getirdi. Hadi bu şeyi kazanalım. Her şeye rağmen. Makaronlar bitmeli.
Amina'nın bu küçük makaronlarla sorunu yok. Bir şey düşün. Ah evet. Parçala. Mükemmel. Artık yemek çok daha kolay. Ve çok daha kolay hale gelmek üzere. Bu doğru. Makaron içeceği yapıyoruz. Karıştır baby. Kaybedecek zaman yok kelimenin tam anlamıyla. Mükemmel. Çalıştır. Bzzz. Neredeyse bitti. Hadi bu pembe çilekli iyilik iksirini içelim. Ağzına kadar doldur. Güzel yapılmış. Bardağı doluyor. Pasta süsü ve krema. Mutlaka sahip olunması gerekenler. Of, çok canım çekti. Özellikle de bu içeceği içmek istiyorum. Şimdi gerçeklere dönelim. Nasıl? Evet, evet. Aa, mm, mükemmel. Mm. Şimdi Amina ve Hayley arasında yarış başladı. Kazanan kim olacak? Hadi bulalım. Hayley birinci oldu. Üzgünüm Amina. Bu süper fikir için Hayley'e teşekkürler. İşte kamera arkası. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli çekimlerimiz var. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Her zaman yeni bölümler yayınlıyoruz. Bu nedenle abone olmayı ve bildirimler için o zile basmayı unutmayın. Bir sonrakine kadar görüşürüz. İmza ekip.